Herkese iyi akşamlar. Evet, Trump bekleniyor. Trump'ın açıklaması bekleniyor. Aynı anda bir tane T V kanalını da seyrediyorum. Acaba ne anlatacak, ne yapacak? Bakalım, ama benim sistem yine burada tabii ki artıya döndü. Bakın şöyle tekrar bir çekeyim geriye. Şimdi bir yükselen trendimiz ve bir de şu altta bir yükselen trend oluşum var. Görebiliyorsunuzdur. Zaten sürekli şurada E M A yüzden bir dönüş var. Burada artık satışlar iyice baskılandı ve ondan sonra yukarı patlamayı yaptı. Şu an benim için gayet iyi gidiyor ama unutmamak lazım, Trump var. Trump faktörü. Bu buradan direkt aşağıya şelale de yapabilir ya da yukarı doğru da gidebilir. İşte gümrük vergileriyle ilgili konuşacak. Ben pozisyonumu açık tutsam mı tutmasam mı emin olun arada kaldım. Pek bir şey diyemiyorum. Yani piyasa şu an o kadar durdu ki görüyorsunuz değil mi? Hiç hareket yok. Hiç hareket yok. Bütün herkes bekliyor. Şimdi ne vardı bugün? A D P T D I vardı. A D P T D I açıklandı. Bir hayli yüksek geldi. Normalde böyle olduğunda borsalarda düşüş yaşanıyormuş A B D'de ama herhangi bir düşüş değil. Hatta çok küçük bir artıda kapatmışlar. A B D'de bir hayli rahat bir ortam varmış ekonomik yönden. En azından yansımalar öyle. Yani ileriye doğru ne yapacaklar bilmiyorum. Enflasyon mu satın alacaklar, nasıl, ne yapacaklar, ne çevirecekler bir fikrim yok. Ben euro dolara odaklıyım. Ama şu noktalarda ne olur gerçekten bilmiyorum. Beklesek mi, beklemesek mi, yoksa pozisyonu kapatsak mı? E, pek emin değilim. Şu an Trump bekleniyor. Aynı anda ben de bir de dinlemeye devam edeyim.
Geneline baktığımızda Hande
Ee, evet yani çok sancılı ve olmaya da devam edecek. Şimdi benim anladığım hani bu akşam e, Trump tarifeleri açıkladı. Tamam bitti, yok, belirsizlikler devam edecek. Biz diyoruz ya Mete, küresel savaşta, ticari savaşlarında öyle kazanan e, olmayabilir diye ama piyasalarda bir kazanan olacaktır illaki. Ne öngörüyorsun e, önümüzdeki dönemde küresel piyasalar açısından? Nerelerde e, fırsatlar e, olabilir? E, riskin en büyüğü de nereye odaklanabilir?
Hoş geldiniz. Herkes Trump'ı bekliyor. Büyük bir heyecanla Trump'ı bekliyoruz. Acaba ne anlatacak amca?
Yani ülkelere olan gümrük vergilerini arttıracak. Ee, yüksek ihtimalle ülke ülke değişecektir bu. Avrupa Birliği'ne ne yapacak? Hangi ürünlerin gümrük vergilerini yükseltecek bilmiyorum. Merhaba. Ee, odaklandık. Piyasa şu an durgun. Trump Bey'in açıklamalarını bekliyoruz. Bakalım nasıl bir çılgınlık yapacak, ne olacak göreceğiz. Nasılsınız bu arada? Umarım her şey yolundadır. Benim sistem gayet güzel çalışıyor. Tekrar şöyle sisteme dönecek olursak. Mesela şu bir saatlik, ben bunu dört saatlik alayım. dört saatlikte işlem alıyorduk. Bana bir sıfır sekiz yüz beşlerden alım yaptırdı. Biraz yukarı çıktı. Sonra şuralarda takıldı. Yükselen trendi aşağıya doğru kesti. A D P'nin iyi gelmesiyle, yani ondan bir gün önceki veriler, e, çok da iyi gelmedi. Buralarda takıldı. E, daha sonra A D P iyi geldi. Normalde yükseliş yapması lazım. Onu da yapmadı. E, yani doların yükselmesi lazım. Euro dolar paritesinin aşağıya inmesi lazım. Ama satışlar burada çok kısıtlı kaldı. Ondan sonra gün içinde de yukarı doğru bir patlama yaptı. Bakalım ne olacak? E, hep beraber göreceğiz. Nereye bakıyorum? E, grafiğe bakıyorum. Nereye bakacağım? Başka bakılacak bir yer var mı? E, tabii ki paraya. Türk'üm. Niye Türk yatırım yapamaz mı? Trump'a niye bakıyorum? Çünkü adamın verdiği her karar e, doları etkiliyor. Doları etkilemesiyle diğer para birimlerini de etkiliyor tabii ki. Ve ben euro dolar paritesinde işlem alıyorum. Bak mesela grafikte ne yazıyor orada aşağıda? Euro dolar. Gördün mü? Bak euro dolar. Ben euro dolarda alış ve satış işlemi yapıyorum. Buradan para kazanıyorum. O yüzden e, Trump'ın vereceği kararlar önemli. E, yani ülkemiz için de önemli kararlar. Eğer bize de herhangi bir e, gümrük vergisi uygularsa, ki bizi neyin içinde tutacak, neyin dışında tutacak onu da bilmiyoruz. Adamın parası var, borusunu öttürüyor. Ne yapar Türkiye?
E tabii ki Türkiye daha çok önemli ama bir ülkeyi ayakta tutabilmek için önemli unsurlardan bir tanesi de, önemli taşlardan, direklerden bir tanesi de ekonomidir. Eğer dolar yükselirse ne olur? Dolar yükselirse şimdi senin evindeki toplu iğneden evine giren ekmeğe kadar bütün hepsi dolara endeksli. Umarım bunun <laughs> farkındasındır. Amerika'nın parasının önemi mi yok? Dostum, şimdi sen benzinliğe gittiğinde benzin veya mazot alıyorsun ya veya L P G alıyorsun ya arabana. <clears throat> E yani aldığın her şey dolara endeksli. Hatta evine gram altın alıyorsun ya mesela birikim yapmak için. O gram altın da dolara endeksli. Normalde mesela gram altının nasıl hesaplandığını biliyorsundur herhalde ki bugün birçok kişi söyledi. Gram altınla ilgili birçok şey konuştuk. Ee, genelde birçok arkadaş bilmiyordu mesela gram altının ons üzerinden hesaplanıp ondan sonra dolarla T L karşılığı çarpıldığında bir gramının değerini bulunabileceğini bilmiyorlardı. Yani o yüzden dolar, Trump'ın vereceği kararlar tabii ki dünyayı kaosa mı götürüyor, ne yapıyor? Yani herkes kendi ülkesini düşünüyor planlar içerisinde. O yüzden bunları takip etmek gerekiyor. Eğer yatırımcıysan takip etmen gerekiyor. Yatırımcı değilsen e, takip etmesen de olur. <clears throat> O zaman diğer gündemlere odaklanırsın. Yani ama diğer gündemlere odaklanırken aynı zamanda ekonomi gündemini de takip etmek e, en azından sana yine bir şeyler kazandıracaktır. Bu dolar ve gram altın Amerika'da da mı var? Hayır. <clears throat> Bak şimdi. Normalde dünya piyasasında altın ons olarak ölçülür. Ons. Bir ons otuz bir nokta bir grama denk gelir. Şimdi mesela gelin şuradan grafikten bakalım bir ons ne kadarmış. Bakıyoruz, bir ons altının fiyatı şu an üç bin yüz yirmi beş dolarmış. üç bin yüz yirmi beş bölü otuz bir nokta bir yaptığında çıkan değer bir gram altının dolar karşılığıdır. Sonra o çıkan değeri direkt olarak şu an T L ne kadarsa T L dolar bakalım, ona da bakalım. O çıkan değeri de otuz yedi nokta dokuz yüz yirmi altı ile çarparsan bir gram altının değerini bulursun. O da işte üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz lira falan geliyor herhalde şu an.
Şu an mesela yüz dolar ne kadar yapıyor? üç bin yedi yüz doksan iki T L. bin dolar otuz yedi bin dokuz yüz yirmi altı T L. Nasıl yani, ne demek istediğini anlamıyorum ki senin. Trollemeye mi çalışıyorsun? Hmm. Bir saniye. Sanırım Trump efendi çıkıp konuşmaya başladı. Mı? Tabii ki çalışıyorum. İşte finansal özgürlüğümü almak için zaten yatırım yapıyorum. Bazı şeyleri takip ediyorum ki burada güzel paralar kazanılabiliyor. <laughs> Adam geldi. Ee, saçma sapan konuştu ve gitti galiba. Hoş geldiniz. Evet, Trump'ın konuşmasını bekliyoruz. Aynı anda arka planda onu açarsam acaba biz ihlal falan yer miyiz onu da bilmiyorum. Ama açıp biraz da dinlemek gerekiyor amcayı.
Olabilir.
Şimdi Amerika
Şimdi orada eğer tüketim düşmeye başlarsa, ben henüz o riski görmüyorum ama orada bir tüketim e, düşmeye başlarsa, bu yatırımlar ertelenirse.
Yani dolar endeksinde aşağıya doğru sıfır nokta kırk ikilik bir düşüş var. Ee, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta kırk beş, Dow Jones'ta sıfır nokta kırk olarak yukarıya doğru vermiş. Ama hmm, biz tekrar dönelim Euro dolara. Evet, Euro dolarda şu an saatlikteyiz. Saatlik grafikte mesela bakın şu noktalarda bize bir alış verdi. bir sıfır sekiz yüz birde ve eğer dilerseniz burada karınızı alıp çıkabilirsiniz. İşte ne kadar? kırk beş elli pips falan yapıyor.
Karar sizin tabii ki. Ama ben bekliyorum. Ee, ne olacak onu görmek istiyorum. Trump'ın açıklamasıyla beraber. Çünkü burada yani öyle bir durum var ki burada herhangi bir kural falan tanımıyor sistem. Çünkü yetkili bir ağızdan bir açıklama geldiğinde yani şu güzel, tatlı ve sağlam yukarıya çıkış bir anda aşağıya doğru inebiliyor. Veya e, piyasanın nasıl algılayacağına bağlı, belki yukarıda çıkabilir. Yani dolar değer kaybına da uğrayabilir bu durumda. Emin olun bilmiyorum ne olacak. Ama benim sonuç olarak e, bir stop noktam var. bir sıfır yetmiş üçe stop koydum ve orada öyle bekliyorum. E, bakalım Trump ne anlatacak, ne yapacak. E, yani A D P T D'nin iyi gelmesine rağmen e, burada Euro dolarda bir düşüş yaşanmayıp daha sonrasında direkt olarak yukarıya vurması Trump'ın konuşması öncesi e, düşündürücü biraz, evet düşündürücü ama belki piyasaya el altından bilgi de sızmış olabilir. Yani piyasanın nasıl algılayacağı bu yönde de algılıyor olabilir veya burada bir tuzak da kurulmuş olabilir, aşağıya da salabilir yani. O yüzden kurtlar sofrasında <laughs> bakalım ne olacak, ne bitecek. Olsun, en azından biz sisteme bağlı olarak hareket etmeye devam ediyoruz. Sonuçta stopumuz var. Eğer tersi bir pozisyon olursa pozisyonumuz stop olur ve kapanır. Eğer Trump'ın açıklamaları çok da fazla sarsmazsa Avrupa tarafını, o zaman e, pozisyon daha da yukarıya doğru gidecektir diye inanıyorum. Çünkü benim sistem şu an her şeyi yukarıya doğru gösteriyor. Ama bu belirsiz bir durum. Bildiğiniz gibi yetkili, en yetkili ağızdan böyle bir şeyin çıkması, çünkü adam yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve istediği gibi at koşturabiliyor, istediği kararları alabiliyor. O yüzden e, bakalım ne olacak, ne bitecek. Amca ne açıklama yapacak? Saat onda başlayacaktı. Hala bir kıpırtı yok. Bu arada sizler nasılsınız? Her şey yolunda mı arkadaşlar? Yatırımlarınız nasıl gidiyor? Hangi alanda yatırım yapıyorsunuz? Kriptolarda mı, kriptolarda mısınız? Ee, yoksa paritelerde misiniz? Emtiada mısınız? Petrolde misiniz?
Sanırım sadece dinleyicisiniz. Tamam, sorun değil. Abi ne enteresan iş ya. Şuraya bak. Ee, iki saat kırk dakikadır şuraya bir sıfır seksen beş on sekiz seksen beş yirmi buralara sabitledik ve takılıyoruz. Adamın ağzından çıkacak lafı bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bu amcadan daha herhangi bir haber yok. Ee, çıkmadı. Çıktığı zaman piyasalarda yansımasını göreceğiz. Ee, ben de duruma göre belki tekrar canlı bir yayın açar. Üzerine kritiğini yaparız. Stop olduk veya pozisyonumuz iyi yönde ilerliyor diye. Çünkü bu dayı çıkıp bir şeyler söylemeye başladığında emin olun, eğer e, doları ciddi anlamda yükseltecek ve euroyu gömecek eğer laflar ederse bu böyle aşağıya doğru çok güzel süzülmeye başlar. Ama çok da fazla şey yapmazsa ki orada ülkelere göre farklı e, gümrük vergileri uygulayacağını söylemişler. E, öyle bir bilgi gelmiş. Onun haberini aldık az önce. Eğer öyle bir durum olursa e, bilmiyorum ne olacak. Bekleyelim ve görelim. Herkese iyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Esen kalın.